Söz bana düşmez tabii ama... Aynur Hanım, Gül ve Hasan... ...Alpan soyadında olmalarına rağmen bu sofrada yer bulamıyorlarsa... ...nasıl oluyor da buraya çalışmak için gelmiş parasını alan bir hemşire... ...bu sofraya oturabiliyor? Öyle değil mi? Çok haklısın. Sözün sana düşmediği konusunda. ay aynı zamandır söyleyeceğim, söyleyeceğim, hep araya bir şeyler giriyor, unutuyorum. Sen amcalarla konuşuyorsundur. Lütfen onlara selamlarımızı ilet, olur mu? Bütün Alpan ailesinin kendisine çok selamı var. Göz arkada kalmasın. Seni ile misafir ettiğimizi de söylersin, değil mi can? Tabii söylerim. Çok sevinirim can. Özür dilerim geciktim. Size biz geç haber verdik. Lütfen oturun. Bundan sonra her akşam saat yedi buçukta... ...eksiksiz sofrada olacaksınız. İki eliniz kanda olsa bile. Elinizi yüzünüzü yıkayacaksınız... Alpan ailesine yarışır biçimde sofrada yerinizi alacaksınız. Şimdi hepinize afiyet olsun. Azizeciğim, Samsa'nın tadına baksana, çok lezzetlidir. Bir lokma aldığında tabak tabak yersin. Önündeki. Afiyet olsun. Tahsin için sağ ol. Deniyorum. Balkan. Buyur anne. Cenaze işleri ne oldu? Hallettim. Yarın öğlen defnediyoruz. İyi, güzel. Kartal. Buyur anne. İşleri sen devralacaksın. Anne. Madem abin bir hemşirenin yardımına ihtiyaç duyacak kadar rahatsız... ...o halde onu fazla yormayalım bir süreliğine. Öyle değil mi? Buna gerek yok anne. Bir süreliğine Balkan. Anne. Kartal özellikle bazı işlerimiz için gereken... ...bilgi ve güçten yoksun. Hangi bazı işlerimiz için gereken bilgi ve güçten yoksunum sevgili abicim? Ben de onu diyorum sevgili kardeşim. Bilmiyorsun. Bir süreliğine dedim. Duyulmadı mı balka? Duyuldu. Benim canım sıkma. İş konusunu kapatalım. Biraz da Azize'yi dinleyelim öyle değil mi? kendinden söz etsin bize. Soframızı paylaştığımız kişiyi tanıyalım biraz. Öyle değil mi? Evet Azize. Bize kendinden bahsetsene. Mesela annenle baban yaşıyor mu? Hangi okula gittin? Kardeşin var mı? Yeter. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? İki lokma bir şey yiyeceğiz burada. Kartal otur yerine. Anne, hayır. Ha sen niye onun avukatlığını yapıyorsun ki? Belki Azize her şeyi anlatacaktı. Asya, sus. Kartal, otur. Kartal, annem otur diyor. Ya böyle olacağı belliydi. Biz kim ile yemek yemek kim? Oğlum, otur musun şuraya lütfen? Ben odama gidiyorum. Oğlum. Otur yerine. Ayağa kaldırma beni. Oğluna sözünü dinletemiyor musun hala Yıldız? Senin çocuğun olmadığı için de böyle şeyleri bilemeyebilirsin tatlım. Azize, hayır. Kuzey. Otur ablacığım. Adım Azize. Hemşireyim. Babam polisti. Hep göreve giderdi. Bazen eve gece yarısı. Bazen de sabah karşı dönerdi. Eve geldiğinde ilk işi beni öpmek olurdu. Ben daha sokak kapısı açılmadan uyanırdım. Tabii gözümü açmazdım. Çünkü bilirdim. Uyandığımı bilirse bir daha uyandırmamak için öpmez. Öldürüldü. İşte annem vardı. Dünyanın en güzel, en iyi kalpli annesiydi. Bazen kızdırırdım onu, şımarırdım. Sabrederdi. Bazen de bağır verirdi. Ben de oturur ağlardım. O da benimle birlikte oturur ağlardı. Babam gelirdi, sorardı ne oldu diye. Ne oldu? Saksının toprağını halıya dökmüş. Ee? <laughs> Vardım. Onu ağlıyor. Sen neden ağlıyorsun? Kızımı üzdüm. Onu ağlıyor. Öldü. Bir yerde okumuştum. Çok hoşuma gitmişti. İnsanlar toprak kokusunu çok severmiş. Neden? çünkü içinde sevdiklerin vardır. Size afiyet olsun. Azze. Azze. Duygusu bu kadarına da pes. Kapa çeneni Asya. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.